Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bakkal yapacağım Minecraft. Şehir 6. bölüm herhalde. Bu oyun Simpas arkadaşımızın ya istediğine üzere. Sizin istediğiniz bir yapı varsa söyleyin. Bu arada bakayım, dur be. İkinci bölümdeydi o. İkinci bölüm nerede? Ben bakayım. İkinci bölüm, ikinci bölüm, ikinci he. Bedra çok uyuz oluyorum lan oyun. Heh, şu. Kanka üçüncü videoda bakkal yapar mısın? Video güzel olmuş. Tamam. Şimdi oyun Simpas'ın üzerine bu arada ben bu YouTube kanalını izliyorum. Çok güzel. 200 abonenin ucucunda kalmış. Şunu da 200 abone yapın. Beni izleyenler. 200 abone yapın şu çocuğu. Güzel videoları var ama Hard Minecraft'ta her şeyini kaybetmiş. Ondan izledim ben onu son bölüm ondan. Belki başka bir içeriği olursa izlersiniz arkadaşlar. Neyse ben videoya geçiyorum ve bakkal yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada bana bir tane daha yorum gelmiş. 3. bölümde. Oyunun sesi benim sesimden daha çokmuş. Onun sesi birazcık kıs diye uyarı vermiş. Arkadaşımız. İsmini vermeme gerek yok herhalde. Onun çocuk var. Önceki yorum gösterdiğim çocuk demişti. O. Neyse. Burada farmda akşam çalışıyor bu arada. Ama çok kötü bir şey yapmışım. Tuzak kapısını eklememişim. Sağ olsun onda arkadaşım hatırlattı. Tamam arkadaşlar, tuzak kapılarını ekledim. Halloldu. Şimdi de bakkal yapacağım. Simpas'ın dediğin üzere. Onda dediğim gibi abone olun. Belki bu videoyu baktığınızda 200 abone olmuştur. Çünkü onun abonesi artıyor hızla. Ben de artık ama şunu bir abone kıpırdatın arkadaşlar. Bir 60 abone göreyim bu aboneye. Bir abone geliyor, 5 abone geliyor. Sonra duruyor. Şimdi bakkal yapacağız. Şok şok market. Ama bakkal. Oyun Simpasp bakkal istemiş. Ondan mahallelerde olan bir şey. Yani sunucumuza mahalle gibi bir şey yapalım o zaman. Bir sürü ev yapalım.
Ben düşündüğüm şeyi yapacağım şu an. Belki bakkalı bu bölüme yetiştiremem. Bak bu bir ev değil mi? Burası mahalle. Burası mahalle olsun bakayım. Buradan yol geçecek ama böyle gidecek de her mahalleden yol geçer bence. Yani bu gibi otoban gibi yol geçmez de. Ben böyle normal yol sadece yol olsun diye öyle yaptım. Şimdi buraya bir yol yapacağım. Mahalle yolu. Köy burası bildiğin, biliyor musunuz mu? Aslında bakın. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi şöyle uzatayım. Böyle uzatayım. Yol bir oraya gitsin. Böyle her yere gidebilir yol. Buradan bir dönüş olsun mesela. Şöyle. Şu meşaleyi bir yana çekeyim he. Oğlum meşaleyi de. Gerçi yaratıcı moddaysa kırılıyor. Daha envantere gelmiyor. Kapı geliyor bir tek. Java'da kapı da gelmiyor ama. Tamam, buraya bir yol gitmiş olsun. Şöyle bir yol çekelim. He, bıktım. Arkadaşlar bu arada Aqua Park'ı tamamladım. Şu an sunucumuzda kaç tane yapı var diye sorarsanız bakacağım. Hatta sayayım mı? 6. bölümden kaç yapı var? 1, 2, obsidyen de yapı sayılsın. Yani bununla uğraştım bu yola. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölümde 6. 100 bölümde 100 yapı. Nasıl? Bakın arkadaşlar, dur bir yanına gideyim. Oo hocam 5 FPS, 5 FPS, moblar oyunu kastırıyor. Oyunun sesini kısayım. Kıs biraz daha. Çünkü bu çok mob sesi geliyor. Aşırı geliyor. 5 FPS hocam, bu nasıl bir kastırmadır oyunu? Moblar. Herhalde 1 milyon sunucuya 300 tane kişi girmiş gibi. Bakın. Bir 5 dakika falan geçti değil mi? 5 ya bir dakika bile geçmedi şu an. Ama bakın şuna. Görüyorsunuz mu?
Bakalım yarıyor mu? Evet. Abi şuradan vurabiliyorum. Buradan da vuruyorum ya. Hocam acayip. Evet, dolmaya başlamış bu arada. Hocam bundan kaç level kazanırız? Hocam içeri giden şeyler bile var. Tamam yeter. Hocam. Oh. 10 tane ok falan olmuş. Tamam. Böyle böyle gidecek işte bunlar da. Gördüğünüz gibi. Bir şey diyeceğim. Ayı gibi, ayı gibi çalışıyor bak. Burada gördünüz mü? Burada 2 saniye, 10 saniye, 30 saniye önce kaldım. Hatta birazcık burada bekleyeyim ben. 30 30 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 saniye bekledim. 40 saniyede 100 tane mob oldu burada. Bugün. Yani bu 100 mob değilse ne? Var ya, tabletin ekranına saniyede 20 kere dokunuyorum şu an. Adamlar hala bitmiyor. Cücük, cücük zombi. Kaç level'ız ona hayatta kalmada görürüz. Hocam XP farmı harbiden bayağı bir çalışıyor. Tamam. Burada beklesek de geliyor bu arada bazen. Tamam. Evet. Tahmin ettiğim gibi çalışıyor işte. Tamam, buralara bir yol çektim. Böyle. Buraya yol yanı. Tamam. Buralarda ev olacak arkadaşlar. Ya ben de çim koymuyorum. Çim bloğu da yok envanterimde. Envanterimde diyeyim ya.
Tamam. Şöyle. Güzelce yaptık. Bu arada Minecraft Hardcore'umu da 5. bölümü de çekeceğim. Bu arada şu an sizde 3. bölüme kadar var. Ben çekiyorum. Stok video yapıyorum. Sonradan atıyorum. Günde bir kere, hatta günde 3 kere atıyorum. Çünkü bayağı bir şu an 7. bölüme kadar falan olur inşallah. 6. 5. bölüme kadar sıkıntısız oldu. Size atacağım sadece. 5 FPS'de düzeldi. Şimdi hocam bunu böyle falan da yapayım. Mahalle bak. Bunların nedenini söyleyeyim mi? Buralar yol olacak ya. Burada bir ev olacak. İlk burada. Ev, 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 ev. Buraların, bu yolların her arasında ev olacak böyle. Sonra bildiğim burası mahalle olacak. Sonra da mahalle bakkalı yapacağız. Ama bakkal önce. Şimdi bakkal burada olsun. Pıt. Pıt pıt. Pıt pıt. Pıt pıt pıt. Bakkal tek kapılı olur. Ama küçük olur. Tek kapılı küçük olur bakkal. Ondan şöyle yapayım. Arkadaşlar kuaför falan yapmayı düşünüyorum bundan sonra. Tahminleriniz varsa lütfen yoruma yazın. Çünkü ben önceki serimde video çekmiyordum. Bir sürü büyük mü oldu? Ya bir tane daha çekelim hatta. Şöyle. Şöyle. Bu arada oyun simpasta sesleniyorum. Kanka seriyi bırakma, başka bir şey yap. Ölmeme challenge falan mı yap ya? Minecraft serileri iyi. Ben çekmiyordum, çekmediğime şu an pişman oldum. Önceden çekmiyordum, sarmıyor diyordum. Şimdi pişman oldum çekmedim. Hep çekiyorum artık. Minecraft bende 3 senedir var. Ama hiç oynamıyordum yani. Sıkıcı diyordum, artık sarmıyor diyordum. Bir anda bir video çekme isteği geldi. Harita yaptım. Böyle bir harita yapıyorum dedim. Ondan sonra böyle bir istek geldi bana.
Ben YouTube'a video bile atmıyordum bir yıl önce. Tabletim şu an ocağın 16'sı olunca şey olacak. Ocağın 16'sında benim doğum günüm denk geliyor. Doğum günümde almıştılardı babam tabletimi herhalde. Evet. Hatırlamıyorum ki 2 sene önceye. 2 sene önce ne yemek yedin desen hatırlarım. Ama hatırlamıyorum. O değişik. Tamam. Temelini attık. Şu an burası bakkal olduğu belli olacak. Çünkü üstüne yapabilirsem bir logo yapacağım. Bakkal yapacağım sadece. Şu an bir yapmaya, tasarlamaya başlayalım. Şöyle yapayım. Sığar mı? Şöyle. B. Lan şöyle. Yok, çok büyük bunları. Yok oğlum, B 2, 3 tane B yapsak zaten bunun boyunda. O zaman biraz daha mı bir küçük yapsak? Aslında evet oldu. Tamam. Ay şöyle. Bak. Bak diyeyim lan. Ashley ona bakma. Bak diyeyim. Bak diyeyim, nokta diyeyim. Bakkal dediğini anlarlar. Ne? Anlamazlar ama bakkal olduğunu ben biliyorum kardeş. Ben biliyorsam sıkıntı yok. Lan. Bak şunun altına koyacağız. Böyle. Bak. Bak bana. Bana bak diyor yani. Bak. Bak kal. Böyle olur. Sonradan belki düzeltirim. Daha küçük bir şekilde bulursam. Şimdilik böyle şeyini atayım. Temelini.
Sonra da içlerini doldururum. Çünkü ilk yapıları yapacağım bayağı bir. Sonraki bölümlerde aklıma bir şey gelmiyor yapılı olarak. Sonradan da yapıların içlerini dolduracağım. Yani 20. bölümlerde falan, 10. hatta. 10. olsun hatta. Neyse arkadaşlar, bir Minecraft'ın bölümünde daha sona geldik. Hatta şu videoyu 16 dakika yapmadım, az da olacaktı demedim de demeyin. 16 dakika yapayım bari. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.